Değerli kardeşlerim, merhumu nasıl bilirsiniz diye söyleniliyor ya vefat eden kimse hakkında. Aslında müminler yeryüzünde Allah'ın şahitleridir. Onun için bir kimse vefat ettiğinde eğer o kimse iyidir diye Müslüman olan, efendime söyleyeyim faziletli Müslümanlar onun hakkında iyi şahitlikte bulunuyorsa onların şahitlikleri Allah katında makbuldür. Efendimiz eyyume muslimin şehide lehu erba'atun bi hayrin. Bir Müslüman hakkında dört mümin iyi bir insandı diye şahitlikte bulunursa edhalehullahul cennet. Allah Teala o Müslümanı cennete koyar buyuruyor değerli kardeşler. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri hem Müslüman kardeşlerimize güzel bir şahitlikte bulunmayı hem de bizler hakkında Müslümanların güzel bir şekilde şahitlikte bulunmasını nasip eylesin. Ve cümlemizi de afiyetle şehitler mertebesine ulaşmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.